Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu arkamda gördüğünüz duvarı renklendireceğiz birazcık. Bunun için Trendyol'dan resim mi diyeyim, çerçeve mi diyeyim, öyle şeyler sipariş verdik. Şu şekilde. Tam böyle çerçeve deseni var ama çerçeve değil bunlar. Baskı şeklinde. Ama bütün oluşturduğu zaman çok güzel duruyor bunlar. Şöyle şu şekilde. Ve biz böyle hazır zaten bunları bütün bir şekilde tasarlamışlar. Siz oradan seçip o şekilde sipariş veriyorsunuz. Biz böyle bir set bunu beğendik. Bir set de bunu. Toplamda 2 tane sipariş verdik. Ama diyoruz ki en güzel olanları seçelim. Arkamda gördüğünüz duvara tasarlayalım. O yüzden birazcık karma yapacağız, değiştireceğiz. Kargom da yeni geldi bu arada. Ben dayanamayıp paketlerini açtım böyle bakabilmek için ama resimlere. Şimdi hep beraber tasarlayalım diyorum. Böyle bir tasarım oluşturdum ama kafamda. İki setten de böyle beğendiklerimi ayırdım. Şöyle şu şekilde de çift taraflı bantları var bu arada. İnşallah bunlar sağlamdır. Bunlarla duvara yapıştırdıktan sonra düşmezse süper. Şimdi ben orijinal resimdeki tasarladıkları bir resme bakayım. Neyi neyin yanına koymuşlar. Sonra bir son düzenlemelerini yaparım. Sonra duvara asarız bunları.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy.
Bu flamingo ile gül bence bir olmalı.
Evet ama sence şu ön plandaki duvarda mı olsun yoksa şu kısımlardaki duvarlarda mı olsun? Gül ve flamingo. Gül ve flamingo resmi çünkü bu resme dahildi. Ben çıkarttım. Bunu ve bunu aldım onun yerine.
Şimdi bu resimlerin hepsi bir uyumlu baktığında. Yaprak, kaktüsler, ananas, summer, işte ay, doğa gibi yeşil.
İşte gül buna dahildi buraya.
İşte gül ona uymuyor aslında baktığında. Bu şekilde gül flamingo daha güzel. İşte sandal ve sandal mesela. Gül flamingo. Ondan sonracığıma neydi belirsiz resim. Neydi belirsiz resim. <laughs> Yani ne oldu benim?
Ne olduğu belirsiz.
Neydi ne?
Ne demek ister? <laughs> Ben anlamadım.
<laughs> Neydi belirsiz değil denmiyor mu ona?
Ne olduğu belirsiz.
Kim diyordu peki neydi belirsiz benim o?
Sen ilk defa senden duydum.
Neydi belirsiz?
Çok da kullanmıyordum bu arada.
Aa, ben <laughs> görünüyorum.
<laughs>
Ben kafam görünmüyor sanmıştım.
Görünüyorsun.
Bu da neydi belirsiz.
Neydi belirsiz.
<laughs> Tamam bak burada bir tane boğaz. Burada da sandallar. Bak bu aşkım bunları ben resmen set almışım elime ama bunların hepsi bir duvar olmayacak değil mi? Bunlar 4-4 olacak herhalde.
Burayla buraya ayıracağız onları. Biz sadece ilk resmi yapalım.
Tamam bak bu yapraklı kısmı buraya koyalım sırasıyla. Dizelim işte şu duvara şak.
Tamam. Hem o duvara şey yapacağız. Orantı şeklinde yapmamız gerekecek metre. Hem de bunların araları aynı metre santimde açıklık. Şu ben böyle boşluk bıraktım ya öylesine.
Metreyi alayım.
Bu boşluklar gerçek santimli boşluklar olması lazım.
Birebir olacak yani. Aralarında kaç santim boşluk bırakacaksın?
Ne bilmiyorum. Burada bir tasarlayalım. Kafamızda.
Şu kadar boşluk nasıl?
Mesela bu kadar tasarladığımda ne kadar oldu bu?
95. 1 metreye yakın.
90 yeterli mi mesela?
I'm in a tropic club.
Evet, biz tasarladık şimdi. Size de duvarda göstereceğiz artık.
Bak mesela şurada koltuk var şöyle. Şöyle oranla yapmış.
Tavanı çekmemiştir.
Onu çekmemiş. Bence güzel. Ben beğendim orantısını.
Bu şekilde mi orantılayalım biz?
Evet, bence orantısı güzel.
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey de. De.
Tam bir şey yok.
<laughs> Tamam bir şey yok. Daha çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Aşkım.
Tamam.
Bu böyle mi?
Evet ama santimini ayarlayacağız. 3 santim.
Der.
Şöyle komple 3 olsun. O zaman ömürlük yapıyoruz. <laughs>
Bu böyle mi böyle mi?
Fark etmiyor. Aynı.
Değil.
Bana göre aynı. Hiç fark etmez.
Tamam.
Yanlış yapsan üzülmem ama. Çünkü bana göre aynı. Kime göre farklıysa bana göre aynı. Sana göre farklı olabilir, bana.
Tamam.
<laughs>
Tamam tamam. Dur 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 dur.
İki tane mi yapacağız ona? Yoksa ortadan iki yapacağız mı yine?
Yapacağız yapacağız. Dur. Ah dur dur.
<laughs>
Senin adın bundan sonra Dırdır olsun. Gırgır var ya hani evleri şey yapmak için. Senin adın da Dırdır. TRT1'e çizgi film konusu olur. Dırdır ile gırgır.
Ben dırdır yapmam bir kere.
Dır dır dır. <laughs> Aşkım sen dırdır yapmıyorsun. Sen susmuyorsun.
<laughs>
<laughs>
Bak sustum.
Sabah hatırlıyor musun? Kahvaltı hazırlarken.
Hı hı.
Peynir çıkaracağım dedin. Konuşurken bulaşık yıkamaya geçtin.
Evet.
Misine bak.
Bir tanesi burada. Şurasına da bak sen.
Bakıyorum dur. Ne yapıyorsun?
Orada kaldı. Şuraya bakayım.
O. O da orada.
O da orada. Tamam. Bir de şuradan bakmam lazım. Tamam.
Okey okey. Okey baby. Tamam.
Okay baby.
<laughs>
<laughs>
Aşkım ne yapıyorsun ya? Çık.
Aşkım hani her yerini 3 yapacağız ya. Şu 3'ü şöyle ayarlasak olmaz mı?
Hı hı. Wow, aşırı mantıklı.
Yaptım.
Oo, helal. Bu mu altta bu mu yukarı?
Hiç fark etmiyor.
Okey. Şurası şöyle yani.
Evet, bayağı altta kalıyor.
Tamam.
Aynen öyle. Ay çok güzel oluyor.
I'm in a tropic club.
İyi mi? Okey mi? Bence üst taraf.
Evet, bitti. Çok güzel oldu ya. Salona bir hava kattı cidden. Şimdi elimizdeki diğer resimleri de şu kısma ve şu kısma yapacağız hemen.
The loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever
Evet, burası da bitti. Burası da bu şekilde. Şimdi kalan diğer parçalarımızı da şu kısma yapacağız.
Ben şimdi şunları
En son halini göstereceğim size de.
arkasına yapıştırayım.
I remember the ocean. Memories die out too.
Baksana şöyle nasıl kesilmiş. Oldu ama. Vallahi güzel oldu. Bence de düz şu an.
Evet, bitti. Evet, düz burası da.
Sanki en kötü resimler, yani en kötü kesilmiş resimleri oraya koymuşuz gibi. Ama güzel.
Ha, renklerine göre.
Ha, çok güzel oldu baksana, perdeye yakıştı.
Evet.
Tavandaydı o zaman.
Evet, burası da böyle. Burası biraz daha renkli. Pembeler hakim burada. Burada ise siyah beyaz. Şimdi en baştan göstereceğim size.
My funland, I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
Evet, bu salonumuza aldığımız saatimizin şu akrep ve yelkovanı gold renginde ya, onun gümüş rengini de göndermişler. Onları takacağız. Salonumuza daha uyumlu olur. Bunlar böyle takılıydı ama yanında gümüş rengi de göndermeleri çok iyi olmuş. Onları da değiştireceğiz. Ve salonumuz gerçekten de renklendi. Evet, salonumuzun bu renkli halini ben daha çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer siz de yapmak isterseniz size de fikir olsun diye çektim bu videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip bir sonraki videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.